Merhaba takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Haberden videomu açalım. Videodan haberdar videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, videonun altına yorum, yorum yapmayı unutmayın takipçilerim. Kanalda çok seviyorum takipçilerim sizlere. H P monitör satıldı. on dokuz inç monitör takipçilerim. Artık yeni, artık başka monitörlere bakacağız takipçilerim. Niye sattım diyorsanız şöyle durum var. Monitörün ayaklı büyük olduğu için ne klavye ne mouse, pardon klavye sığmıyor. O yüzden o yüzden sattım, başka bir monitör alıp <clears throat> H D M monitör aldığım an Vega Vega monitörü satacağım ve H D M monitörü kullanacağım. Ya, e, ilerleyen zamanda H D M monitöre geçeceğim yıllar sonra takipçilerin. <clears throat> Vega monitörü yıllardır beri yıllardır beri Vega girişli monitör kullanıyorum takipçilerin. <clears throat> Artık H D M I girişli monitörü geçme vakti geldi. İlerleyen zamanda H D M monitörü satın al, satın aldıktan sonra Vega girişli artık sat, Vega girişliyi satıp ondan sonra bir daha <clears throat> Vega girişli monitör kullanmaya almayacağım. Satmaya alabilirim belki monitörü takipçilerin. <clears throat> Uyguna bulursa alıp koyup satacağız takipçilerim. <clears throat> Satacağız takipçilerim. Alıp <clears throat> monitör alıp alıp satacağız takipçilerim. yirmi üç olsun, on dokuz inç olsun, yirmi bir inç olsun, yirmi iki inç olsun. <clears throat> Alıp alıp satacağız onları işte takipçilerin. yirmi iki inç valla ucuza bulursam alırım, yoksa alamam. yirmi inç, yirmi inç alıp yirmi inç alıp alıp satacağım. yirmi inç alacağım, on dokuz almayacağım artık. Sürekli yirmi inç monitör satacağım. <clears throat> Takipçileri sürekli yirmi inç monitör satacağım artık. yirmi inç yirmi satacağım. on dokuz inç sattım. O